Spor ve Akademi kanalından herkese selamlar. Biz spor ve sağlık bilimleri alanında bilimsel çalışmalar yapan ve yapılan çalışmaları sizlerle paylaşmayı amaçlayan üç akademisyeniz. Bilindiği üzere POMEM ve spor bilimleri parkurlarına hazırlık kursları birkaç ay öncesinden faaliyete geçmektedir. Ancak biz bu süreçten daha önceki zamanlarda da kendini hazır tutmak isteyen ve antrenman yapıp kendini geliştirmek isteyen sporcular için oldukça faydalı egzersiz drilleri hazırladık. Birazdan size göstereceğimiz egzersiz drilleri spor bilimlerinde pliometrik egzersiz ya da dinamik ısınma hareketleri olarak isimlendirilmektedir. Bu hareketler hem alt gövde bacak kuvvetinizi artıracak hem de patlayıcı kuvvet mekaniğinizi oldukça geliştirecektir. Bu hareketleri yaparken asıl amaç akışı bozmamak ve harekete hazırlanış safhasında kaslarda biriken gücü hareketin başladığı esnada enerjiye dökebilmektir. Aynı zamanda birazdan göstereceğimiz egzersiz drillerini futbol, kickbox, tekvando, güreş gibi alt gövde kuvvetine ve çevikliğine dayanan spor branşları yapan sporcular için oldukça faydalı ve performans artırıcı antrenman türleri olduğunu düşünmekteyiz.
Göstermiş olduğumuz bu egzersiz drillerinden size uygun olanları ve kolaylıkla yapabileceğiniz türde olanları seçebilir ve bunlardan kendinize kolaylıkla antrenman programları oluşturabilirsiniz. Size yaklaşık altmış tane egzersiz drili sunduk. Bu egzersiz drillerinden on tanesini seçip on beş saniye uygulama, otuz saniye dinlenme ile dört set toplam otuz dakikalık oldukça güzel bir antrenman programı kendinize oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda bütün egzersiz drillerini kullanarak on beş saniye uygulama ve otuz saniye dinlenme şeklinde kendinize yaklaşık kırk beş dakikalık çok faydalı bir antrenman programı oluşturabilirsiniz. Hem uygulamada kolay hem de çok fazla malzeme ve araç gereç gerektirmeyen bu tür faydalı egzersizler hem sportif performansınızı artırmaya yardımcı olacak hem de POMEM spor bilimleri parkuru gibi parkurlara hazırlanan sporcular için alternatif egzersiz programları olacaktır. Bu ve bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda çekmemizi veya değinmemizi istediğiniz konu olursa ya da aklınızda herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmından bizlere bildirebilirsiniz. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.